Bu parçadan hareketle aşağıdaki tabloda istenen zarfları bulup ilgili yerlere yazınız diyor arkadaşlar. Bakıyoruz hemen. İlk gülüş, ilk diş, ilk kelime annesine doğru genç, güzel ve mesut annesine doğru ilk adım diyor arkadaşlar. Bu cümlede var mı zarf? Yok. Sonra yedinci yaş. Şimdi sonra ifadesi zaman zarfıdır. Değil mi? Sonra. Mektebe götürdüğüm gün ne kadar ağlamıştı? Ne zaman ağlamıştı? Mektebe götürdüğüm gün. Yani şu ifade. Tamam. Ne kadar ağlamıştı? Ne kadar azlık çokluk zarfı. Tamam. Ee, sanki varlığına evden başka bir ortak kabul etmek istemiyordu. Fakat bu mukadderdi. O da her oğul gibi sokak, mektep ve çarşı arasında günden güne katilleşen bir bölünmeye mahkumdu diyor arkadaşlar. Günden güne ne zaman? Günden güne zarf. Zaman zarfı çünkü ne zaman sorusuna yanıt veriyor. Başka var mı diye bakıyorum. Hayır. Ve on dördüncü yaş hırçınlıklar, iştahsızlıklar bize yeni bir ortak daha, ortakların en yenilmezi, karımın mağrur telaşları ve benim ilk endişem liseyi daha sonra fakülteyi bitirdi. Ee, devam ediyoruz. Daha ifadesi arkadaşlar azlık çokluk zarfı. Şöyle. Sonra yine aynı şekilde nedir? Zaman zarfı. Devam edelim. Bu arada onu biraz daha iyi yaşatabilmek için biraz ifadesi. Ne kadar? Biraz. Azlık çokluk zarfı. Evet. Devam ediyoruz. Biraz daha, daha yine aynı şekilde azlık çokluk zarfı. Karım düğününden kalma üç beşi birliğini bozdurdu ve o aşkın ilk bahtsızlığı ile sarsıldı, bizi de perişan etti. Böylece biz ona bütün bütün bağlanırken dünyamız artık tamamen onunla hudutlanırken. Şimdi hudutlanırken ne zaman? Hudutlanırken, bağlanırken ne zaman? Bağlanırken.
Sen bizden bak ayrılıverdin. Bak gösterme arkadaşlar. Gösterme zarfı. Devam edelim. Sevgimiz şöyle, sevgimiz arttıkça sen biraz daha fazla rahatsız oluyordun. Şimdi fazla. Evet, daha ifadesi zaten azlık çokluk zarfı, onu e, yazmıştık. Sen bunda biraz da hürriyetine tecavüz buluyordun fakat annen, şimdi arttıkça ifadesi arkadaşlar değil mi? Sevgimiz arttıkça, ne zaman arttıkça? Bu da zaman zarfı. Tamam. Devam ediyoruz. Heh. Ben biliyorum sen artık onların bu döşeniş tarzını, hatta bu evi beğenmiyorsun. Tamam. Devam edelim. Uçmayı öğrenmiş bir serçe yavrusu gibi gözün başka dallarda. Senin düştüğün kim bilir ne cici şeydir. Hmm, tamam. Bizi misafir edeceğin odayı da unutmamışsındır. Buna eminim. Devam ediyoruz. Ee, bu kadarı tamam tamam. Bu kadarı bize, bana yeter fakat annen bunu sen de seziyor. Arada sırada hatta sık sık kardeşlerini nasıl okutacağından, nasıl ifadesi arkadaşlar soru zarfı. Bizim için neler tasavvur ettiğinden bahsediyorsun. Fakat birbirimizden niçin gizleyelim? Sen böyle konuşurken sesini titreten şeyde biraz vicdan burkulması ve daha çok çaresizliğin azabı yok mu? Şimdi konuşurken, ne zaman konuşurken ifadesi zaman zarfı. Ne zaman konuşurken. Devam et. Hah, bu arada. Ne zaman bu arada ifadesi de zaman zarfı. Devam ediyoruz. Hmm, sesini titreşen biraz vicdan burkulması ve daha çok çaresizliğin azabı yok mu? Ama sen bunun için üzülme. Senin elinden ne gelir? Hayat böyle işte, yapamazsın ki işte ifadesi gösterme zarfı arkadaşlar. Tamam.
Devam ediyoruz. Niçin ifadesi soru zarfı. Niçin soru zarfı. Başka, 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 başka bakıyoruz. Şimdi durum zarflarına bakacağız. Durum zarfları biraz daha fazla arkadaşlar. Başa dönelim mi durum zarfı için? Bakalım. Hı. En yenilmezi ifadesindeki en de azlık, e, çokluk zarfı arkadaşlar. Tamam. Şimdi artık durum zarflarına bakalım. Ee, şöyle durum zarfına nasıl sorusunu sorarak buluyoruz. Asıl ilk gülüş, ilk diş, ilk kelime annesine doğru. Genç, güzel ve mesut annesine doğru ilk adım. Sonra yedinci yaş mektebe götürdüğüm gün ne kadar ağlamıştı. Sanki varlığına evden başka bir ortak kabul etmek istemiyordu. Tamam. E, fakat bu mukadderdi. O da her oğul gibi sokak, mektep ve çarşı arasında günden güne katilleşen bir bölünmeye mahkumdu. Ve on dördüncü yaş hırçınlıklar, iştahsızlıklar. Bize yeni bir ortak daha, ortakların en yenilmezi, karımın mağrur telaşları ve benim ilk endişem. Tamam. Lise, liseyi daha sonra fakülteyi bitirdi. Bu arada onu biraz daha iyi yaşatabilmek için iyi ifadesi arkadaşlar. Düğünden kalma üç beş birliğini bozdurdu ve o aşkın ilk bahtsızlığı ile sarsıldı. Nasıl sarsıldı? Aşkın ilk bahtsızlığı ile. Evet, aşkın ilk bahtsızlığı ile devam edelim. Böylece. Nasıl böylece? Yine durum zarfı. Hmm, dünyamız artık. Nasıl artık? Tamamen onunla hudutlanırken sen bize bak, tamam. Ben bunu anlıyorum. Sen bunda biraz da hüviyetine tecavüz buluyordun fakat annen. Ben biliyorum sen artık odaların bu döşeniş tarzını hatta bu evi beğenmiyorsun. Tamam. Uçmayı öğrenmiş bir serçe yavrusu gibi. <clears throat> Gözün başka dallarda, nasıl başka dallarda uçmayı öğrenmiş bir serçe yavrusu gibi. Onu da yazalım.
Tamam. Senin düşündüğün kim bilir ne cici şeydir. Bizi misafir edeceğin odayı da unutmamışsındır. Buna eminim. Nasıl eminim? Durum zarfı. Bu kadarı bize yeter. Bana yeter fakat annen bunu sen de seziyor. Arada sırada hatta sık sık kardeşlerini. Şimdi arada sırada, tamam. Sık sık, tamam. Devam edelim. <clears throat> Heh, hayat böyle derken böyle ifadesi. Cevaplarım bu şekilde olur arkadaşlar. Aşağıdaki çengel bulmacayı İstiklal Marşı'ndan hareketle doldurunuz diyor arkadaşlar. Bire bakıyoruz. Bir diyor ki ikinci bentteki zaman zarfı. Zaman zarfı için ne zaman sorusunu sormamız gerekiyor arkadaşlar. İkinci bente bakalım. Korkma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz kanlarımız sonra helal. Ne zaman helal? Sonra helal. O yüzden sonra. Evet. Bu gider. Ee, demiş ki dokuzuncu bentteki zaman zarfı o zaman. Vecd ile bin secde eder varsa taşım o zaman. üç demiş ki onuncu bentteki sınırlama zarfı. onuncu bentteki sınırlama zarfı. Bakalım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal olsun artık. Dökülen kanlarımın hepsi helal. Artık ifadesi sınırlama zarfıdır. dörtte gitti. Ee, burada demiş ki arkadaşlar dördüncü bentteki soru zarfı. Bakalım nasıl böyle bir iman, nasıl böyle bir imanı boğar, nasıl ifadesi değil mi? Beşteki olasılık zarfı. Bakalım beş. Belki yarın, belki yarından da yakın. Belki. Olasılık.
altı birinci bentteki niteleme zarfı yani durum zarfı nasıl sorusuna karşılık verecek. Bakalım arkadaşlar altıya. Ee, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme. Şimdi altıya bakıyoruz. altıya değil bire bakacağız pardon. altı bire bakacağız. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Hmm. Sönmeden. Ne zaman? Nasıl? Daha doğrusu nasıl sönmeden. Nasıl sönmeden. Ee, niteleme zarfı doğru. yedi diyor arkadaşlar. Demiş ki sekizinci bentteki sınırlama zarfı. sekizinci bentteki sınırlama zarfı. Bakalım sekizinci bente. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli ancak ifadesi. Tamam. sekiz bakın ne diyor? yedinci bentteki sınırlama zarfı. yedinci bentteki sınırlama zarfı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda, tek. Evet. Ee, üçüncü bentteki niteleme zarfı. Üçüncü bentteki niteleme zarfı. Bakalım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Nasıl yaşadım? Hür. Nasıl yaşarım? Hür. Dolayısıyla bu da hür olacak arkadaşlar. onuncu bentteki niteleme zarfı yani on ama e, kaç bu? altıncı bentteki niteleme zarfı. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı diyerek ifadesi. Şöyle. Şu iyiydi. Diyerek şeklinde olacaktır diyoruz.